Efendim biz sesi kısa bir süre önce bir yönüyle aslında konuştuk ses kısıklıklarını. Özellikle konuşma bozukluğunun e, içinde konuşmuştuk. Bununla da ilgili olduğu yerler, noktalar vardı. Şimdi ses kısıklığını e, hangi durumlarda gerçekten önemli onu bir konuşalım. Ses kısılmayan var mı Allah aşkınıza? Çok değil mi? Çok rastlanmayacak bir şey değil ama bazen çok çok önemli.
Benim hafta sonu maçta kısıl.
Profesör Doktor hafta sonu maçta <laughs> peki o ayrı tabii. Profesör Doktor Tanfer, Tanfer Kunt geliyor efendim. Kulak burun boğaz uzmanımız Tanfer Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz,
Kolay gelsin.
Öyle.
hoş geldiniz. Efendim yani genel olarak şöyle söylüyor e, ünlü kulak burun boğaz uzmanlarımız diyeyim, ne diyeyim yani internette gördüğüm güzel bir şeydi. Evrende hareket yoksa ses de yoktur. Hareketin olduğu her yerde ses de vardır diye bir meslektaşınız yazmış. O kadar önemli ses.
Evet, doğru, doğru.
Peki bizim sesimiz, mekanizmayı bir anlamak lazım önce. Burada benim sesim de çatalca doktoru görünce iyi olacak aslında, <laughs> doktor ayağına gelir hesabı.
<laughs> Öncelikle iyi günler, e, kolay gelsin.
Ee, ne zaman önemli? Sağ olun efendim.
E, tabii sesin e, oluşumu çok kompleks bir olay. E, akciğerlerde e, bir havanın bir belli bir basınçla toplanması, e, bunun ses tellerine doğru hareketi, ses tellerinin e, belli bir pozisyonda bu havanın aralarından geçişine izin vermesi, bunun sonucu bir e, sesin ilk oluşumu meydana geliyor. Daha sonra bu ses daha yukarı çık, e, daha doğrusu bir, bir tabii ki bir hava akımı. Bu hava, hava akımı e, dil kökü, dil e, bölgesinde içeride ağız içerisinde geçerken e, çenenin hareketleri, yanaklar, bunların hepsinin birlikte bir artikülasyon dediğimiz bir olay.
O kadar etkiliyor, evet.
E, sesin oluşumuna yardım ediyor.
Hı hı.
Daha doğrusu bir renk katıyor. Artı kafa içerisindeki boşlukların e, yapmış olduğu bir etkiyle sesin rezonansı ortaya çıkıyor ve sonuçta kompleks bir şekilde kişiye özgü e, orijinal bir e, ses oluşmuş oluyor.
Evet. O boşluklar deyince de o dış e, mekanda herhalde hamamda sesiniz niye daha güzel çıkara geliyor değil mi?
Tabii, doğru, doğru.
Boşluklar dışarıdaysa hamamda şeyde, banyoda ses öyle bir güzelleşiyor değil mi?
Yani, e, mutlaka, mutlaka bu bunu da tabii insan kullanıyorlar sonuçta, efektler, ekolar falan dediğimiz her şey bu fiz, e, sesin fiziksel özelliklerini kullanma bir yerde.
Boşluklar ne kadar genişlerse. Evet. E, evet.
E, organizmada bunu bu, bu şekilde doğa oluşturmuş ve herkese özgü bir ses oluşturmuş.
Evet.
E, bizim de bunu korumamız gerekiyor. Yapmamız gereken önemli şey bu.
Korumamız gerekiyor. Onu da konuşacağız. Hatta sese jimnastik bile yaptırtılabiliyor. Değil mi?
Tabii, doğru.
Duydunuz bunu da biliyorsunuz.
E, sesin tabii e, bu e, korunma artı bir şey, e, bir de bunu değiştirmek de çok önemli. İşte e, diksiyon dersleri, müzik, e, tabii sanatçılar için şan dersleri, bunların hepsi sesi bir yerde terbiye etmek, daha mükemmelleştirmek.
Hmm. Yani bazen insan düşünür, Allah vergisi bu değişmez insanın sesi ama ne kadar değişir bu verilenlerle, bu eğitimle, şeyle.
Yani.
Sesi üzerinde insan ne kadar oynayabilir, değiştirebilir sesini, doğuştan gelen sesini.
Tabii şimdi burada e, fiziksel bir takım çalışmalar var. Göğüs kafeslerinizi çalıştırıyorlar, mide kaslarını çalıştırıyorlar. Yani diyafragma etkisi var. Bunlar işte rehabilitasyonda ve özellikle e, diyelim ki sesin daha e, gür ve kaliteli çıkması sanatçılar açısından bu kasların e, kullanımı, e, bunların bir, bir şekilde terbiyesi e, tabii ki etkiliyor.
Ses
Evet.
Demek ki
terapistleri var zaten, değil mi?
Evet.
tabii ses terapistleri de sırf e, bu bu işle görevli olan e, bilim adamları diyelim veya bilim kadınları, adam tabirini kullanmıyoruz, insanları diyelim.
Speech terapistler, evet, konuşma terapistleri. Evet. Peki. Değil de bilim kadınları. Peki Tanfer Bey, şeyin, e, Deniz'in sorusu şu olurdu. Şimdi aklından o geçiyordur. Ses kısıklığı konusunda ne zaman uyanık olalım?
Evet.
Uyanık olalım. Onu soracaktım peki.
Şimdi tabii ses kısıklığı genel bir terim. E, sesin bozuklukları bunların hepsinin içine giriyor. Yani sesin tamamen yok oluşu, çatallaşması, kabalaşmasını biz genel anlamda ses kısıklığı diye tabir ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ses kısıklığı e, çok basit bir e, belirti de olabilir. Daha e, komplike bir olayın bir belirtisi de olabilir. Demek ki burada tabii örnekleyebiliriz.
Hangi durum örnekleyebilir misiniz bize?
E, en kötü ta, tabii bizim e, düşündüğümüz şey a, bir kanser vakası diyelim. E, en kötüsü bu. Senaryomuz en kötü senaryo bu. E, o zaman ne, ne zaman biz özellikle belli bir yaş grubundaysak, e, sigara içen bir grup e, ve ses kısıklığı var. Önemli olan bir de süre. Yani iki haftalık bir dönemi uzamış bir ses kısıklığı, e, sigara içen bir insan, e, belli bir yaşın üstü insan artı bir takım belirtiler. Ne olabilir? E, nefes darlığı, yutma güçlüğü, boğazda ağrı, kulağa vuran ağrı, bu tür şeyler hep yandaş e, belirtilerdir ve mutlaka e, bunlar da varsa tabii ki mutlaka e, bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından görünmeleri gerekiyor.
İki haftayı geçmezse de bunlar e, dikkat, akla kötü şey senaryoları getirilmeli. Muhakkak değerlendirilir efendim.
Herhalde en iyi senaryo maça gittiniz, bağırdınız, ertesi gün kesildi.
Evet, tabii.
Peki orada bir şey e, öneriyor musunuz? Sadece istirahat edin.
İstirahat. O artık.
Sesin en iyi ilacı su dedi geçen gün bir uzman, şey, ünlü konuğumuz, daha doğrusu uzman derken, ve uyku.
Evet.
Dedi. Ses sağlığı için.
Şimdi ses, o şu e, ses tellerinin sağlığı için önemli. Ses telleri aslında çok komplike bir e, bölge.
Bu çok size sormuşlardır ama bize de anlatır mısınız? Bunlar böyle gitarın telleri gibi teller değil. Aslında tabakaları, kıvrımları olan iki tabaka diyelim. Keşke görüntüsü de olsa ama siz anlatırsanız biz anlarız zaten.
Çok doğru. Evet. Ee, şimdi bu ses telleri çok basit bir ses teli değil. Yani e, e, bunun e, üzerinde bir e, tabakası var. Bu tabaka ses telleri birbirine yaklaştığı zaman yavaş çekimlerle görüntüleniyor bu. Yani ilk bakışta anlamıyorsunuz ama yavaş çekimde o ses telinin aslında dans ettiğini e, ve o arasındaki geçen sesle devamlı hareket halinde olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hiç durmuyor konuştuğumuz sürece.
Evet, evet. Yani orada aslında çok ince bir hareket, bir ayar var.
Yani ses çıkardığımız sürece. Hı hı.
Ve bu mukozanın sağlığı açısından nem çok önemli.
Hı.
Niye su içiyoruz? Ondan.
Kurumayacak o bölge.
Niye ortamın nemi önemli? Bundan.
Evet.
Yani demek ki ses tellerinin belli bir nemde kalması için bol bol su içmemiz ve ortamın da e, optimal bir nemde olması gerekiyor.
Biz bir de Tanfer Bey, nefesimizi verirken mi o ses oluşuyor? Normal nefes alıyoruz, veriyoruz. O ses, o havayı, akciğer dediğiniz havayı verirken mi biz çıkarıyoruz ses telinde?
Doğru, doğru.
Değil mi? Alırken değil herhalde.
O, o, o tabii ki e, göğüs kafesinin basıncıyla bir hava e, yukarı doğru hareket ediyor. Ve expirium dediğimiz bizim e, e, tabir ettiğimiz. Tabii normal konuşmada çok büyük bir güç gerekmiyor. Ama eğer çok bir performans göstermeniz gerekiyorsa daha bu daha güçlü bir basınç oluşturması gerekiyor.
Hı hı, hı.
Ama normalde o kadar bir şey değil.
Zaten e, yani şöyle e, böyle yeni başlayan ya da ses eğitimi olmayan bir ses sanatçısının sesi hemen kısılırken belli bir deneyimden sonra onlar e, eğitimle bunu engelliyorlar.
Evet. Hı hı.
Tabii.
Bir de şu nodül var. E, en sık herhalde gördüğünüz ses teli problemi e, odur.
Karşılaştığımız doğru.
Nedir bu nodül?
Şimdi nodül dediğimiz şey bizim e, hepimizin bildiği ciltteki nasır diyebiliriz ya.
Hı hı.
Ciltte nasır niye olur? Örneğin ayakkabı e, vurduğu zaman, dar geldiği zaman veya devamlı bir e, travma yapıyorsanız e, bir şeye, o ciltte, cildin üst tabakasında bir e, kabarıklık, bir sertlik olmaya başlar.
Bildiğimiz dokunun, ayağımızdaki nasır konusu, dokunun kendisi korumasıyla ilgili bir şey
Koruması, bu bir
Tabii.
aslında.
reaksiyondur.
Evet.
Evet.
Niye? Ben ona karşı bir reaksiyon yapayım, bir kat kat artıyım, kabalaşayım ve ben o mukavemeti karşılayayım ister.
Evet.
Ya da hiç deneyiminiz olmadığı bir şey yapmaya kalkarsanız, örneğin Kürek çekmeye başlarsanız bir bakarsınız buralarınızda bir müddet sonra bir kalınlaşma, ciltte şey yapıyor.
Hı hı.
Biz buna ta işte nasır diyoruz.
Nasır. Ses telinin nasırı nodüldür, öyle mi?
Doğru. Ses telinde üzeri çok katlı yassı epitel dediğimiz şey e, yüzey aynı olduğu için ses telleri eğer birbirine çok şiddetli vuruyorsa o da koruma olarak yavaş yavaş orada bir e, katlarda artış ve bir e, kabalaşma, bir orada bir çıkıntının ortaya çıkması söz konusu.
Evet. Biz bunu nasıl hissederiz Tanfer Bey? Hissetmemiz mümkün mü?
Seste tamamen tabii bir çatallaşma, yani bir sesin kalitesinde bozulma olarak biz bunu görüyoruz.
Hı hı.
Biz bunu kimde görürüz? Tabii ki bu ses telleri kimlerde şiddetli çarpar? Bir sanatçılar.
Ben kadınların tümünde diyeceksiniz zannettim ama demediniz.
Mü <laughs> Demedim, <laughs> onu demeyelim. <laughs> Müezzinler, sokak satıcısı, öğretmenler, e, bunlar tabii ki e,
Öğretmenler belki bazen mecburiyetten.
Fanatik futbolcu.
bunlar da çok sık görülüyor.
Fanatik, evet. O zaman nodül masum, bir de çocuklarda.
Bir de çocuklarda. Çocuklarda.
Çocuklarda da aynı ses kısıklığıyla mı görünür?
Aynı şekilde boz.
Gelip giden bir ses kısıklığı mı bu?
Şimdi e, çocuklarda şöyle görülüyor. Mesela çocuğun belli bir şeyde ses değişir ya, kabalaşma olur böyle, e, böyle şey denir ki hani çocuk erken ergenliğe falan geçti falan.
Evet. Evet.
Bunların bir kısmı aslında çocuklarda nodüldür. Hayır, her çocukta mı olur?
Ha.
Hayır.
Hayır.
Bazı çocuklar çok yüksek volümde konuşurlar, bağırırlar. Arkadaşıyla konuşurken bağırır, evde bağırır.
Hmm.
Yani bu aslında birazcık da e, onun e, karakteri. Yani bu kötüye kullanım bu da. Bu da bir kötüye kullanım.
Evet, bakın bu önemli. Ergenlik göstergesi gibi gördüğümüz ses kalınlaşması ya da değişmesi ya da çatallaşması her zaman şey değil, ergenliğin göstergesi değil, kimi zaman nodüldür aslında.
Değildir. Tabii böyle bir hastalıktır tabii yani.
Buna çok rastladım diyorsunuz.
Tabii bunu, bunu aileler bunu fark edebiliyorlar, fark edemiyorlar.
Evet.
Ama eğer fark edilirse bunu mutlaka e, çocuk, aile ve terapistin bu konuyu, bu sorunu halletmesi lazım.
Bırakırsak nodülü ne olur?
E, ilerler, büyür tabii.
Evet.
Sonuçta daha da dağılar.
Zamanla, e, peki te, o zaman masum da bir yönüyle de, yani Nasır'daki gibi korkmamak mı gerekiyor?
Tabii, tabii. Tabii, tabii kesinlikle bunun bir e, kötüye bir gidişi yok.
Nodül masum bir şey mi? Hı hı.
Yani kanserleşme diye bir şey yok.
Kanserleşmez diyorsunuz. Hı hı.
Ama sadece sesin kalitesi daha da bozulur.
Evet.
İstirahat ederseniz bu geriliyor. Ama üstüne giderseniz tekrar oluyor. Yani sonuçta e, nasır
Aynen nasır yani.
Ba- bazı
bildiğimiz.
Peki nasıl?
sanatçılar nodüllerini sever de onu söylemek istedim. Acaba doktordan korktukları için mi böyle bir operasyondan sesi tamamen kaybetmek endişesiyle, yoksa nodül işe yarar mı bazen?
Şimdi
Onu da bir konuşalım.
e, hoşuna gidiyorsa eğer o ses tonu değişmişse, kendine bir özgü bir şey katıyorsa belki e, e, hoşuna gidiyor olabilir ama bir korku var. Özellikle opera sanatçılarında bir korku var. Niye? Nodül, şimdi bir opera sanatçısının sesi çok özeldir.
E, siz o nodülü alırken e, ses telinin üzerinden alıyorsunuz.
Evet.
Kibarca alıyorsunuz.
Evet.
Acaba benim e, şeyim değişecek mi? O sesin,
Ses rengi değişecek
Değişir mi?
çünkü çok önemli onlarda yani şeyin çok çok fark ediyor çünkü.
mi? Çok tabii.
Orada bir tedirginlik var. Evet.
Nodülü bırakmayı tercih eder çoğu da diyorsunuz bu durumda, değil mi?
Ee, tabii genelde yapılıyor.
Ama o, o da rengini değiştiriyor sesin yani.
Mecburen, mecburen olacak tabii. O cerrahiye gidecek.
Yani o ses rengi çok önemli bir e, yani bir tenorun bariton olması mümkün
Tabii. Evet. Evet.
O kadar
mü canım sonra yani?
Hayatı biter.
değişir mi yani?
Hayatı biter.
Ay bu nodülün alınması o kadar değişir mi?
Tabii ki.
Nodülle birlikte yine sesini aynı kalitede kullanabilir mi senelerce? Bilmiyorum şimdi kimlerde var nodül, kimde yok ama soracağım size ama bilemiyorum.
Yok, çok çok e, tabii şöyle bir şey var. Siz dinlenmiş vaziyette belki bir performans yapabilirsiniz. Belli bir süre sonra bir anda size kötü bir sürpriz yapabilir o nodül.
Hmm.
Yani bir anda kötüleşebilir. Dolayısıyla bunu mutlaka tedavi edilmesi lazım. Ya da belli bir süre ister.
Peki bu tek tarafta mı olur, iki tarafta mı olur, ikisinde birden olur mu?
İki taraflı tabii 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 iki taraflı.
İki tarafta da olur.
İki taraflı olabiliyor tabii.
O iki birbirine çarptığı her iki tarafta da olur.
Tam karşı karşıya vurdu. E, biz örneğin en çok bir ses telinin bir bölü üç, iki bölü üç e, birleşim yerinin de karşılıklı görürüz genelde bu tür e, nodülleri.
Hı hı.
Karşılıklı iki tarafta da.
Evet.
Peki bu nodülü nasıl tespit ediyorsunuz?
Bu e, artık günümüzde endoskopik yöntemlerle, eskiden klasik ışık ayna.
Aynayla bakarlardı.
Şimdi tabii ki daha e, direkt e, teleskoplarla, siz de kullanıyorsunuz.
Tabii.
E, direkt teleskop, açılı olan teleskoplarla biz normalde göremediğimiz ses tellerini görüyoruz. Hastaya da gösteriyoruz tabii. Aynı anda hasta da kendi nodülünü de görmüş oluyor, ikna oluyor.
Tabii. Yani tanısı aslında son derece basit.
Çok basit.
Peki ee, bir hastada kafanızda soru işareti var bu kanser olmasın diye. Onda da aslında aynı yöntemi kullanıyorsunuz. Değil mi? Direkt görüntüleme.
Görüntüleme, evet, doğru, doğru.
Direkt görme daha doğrusu görüntüleme.
Görme diyelim. Görüntüleme işte şeye aktarıp onu kastediyorum. Tabii ki orada onu görmek, e, ha ama tabii nodülü bakarken başka şüpheli bir şey görmüşsek o zaman tabii ki onun üstüne gitmemiz gerekiyor.
Peki genel olarak o zaman şeyi de toparlayalım. Yani iyi huylu lezyonlar hangi hastalıkların sonucunda, hani biraz da fikrimiz. Çünkü biz burada reflü konuşurken bile şey ses kısıklığına geldik, dayandık.
Doğru.
Hani işin bir ucunda kanserler var. Belki ses teli, vokal kord kanseri belki az görünen bir şey olabilir ama bir akciğer kanserinde de konuştuk. Bir reflüde de konuştuk. Şimdi maçta bağıranda da konuştuk. E ve bir nodüller girdi araya.
Evet.
Onlar biraz daha masum ses teli nasırları gibi kaldı. Ama hangileri iyi, hangileri kötü, böyle bir sınıflama yapabilir miyiz? Yani bu nasıl an-, şey, oranlar da nedir?
Tabii. Şimdi kabaca biz e, nodül dediğimiz işte seslerin üzerinde bir kabarık bir şey.
Polip dediğimiz gene onun bir benzeri bir e, şey.
Poliple nodül arasındaki farkı da ne olur? Somut olarak koyalım.
Daha küçük böyle beyaz renkli tam e, tipik bir e, çıkıntı nodül oluyor. Polip biraz daha kabarık, beyaz renkte veya bazen e, kı, e, bir kırmızı renkte görebiliyoruz. O üst tabakanın biraz e, kabarıklaşması, içinde sıvı olan bir uzantılar, kistik bir şey gibi tarif edelim daha doğrusu.
Hı hı.
O tür bir görüntü var. Yani birbirlerinden tamamen farklılar ama ikisi de iyi huylu bir şey.
Evet.
Yani
Peki polip alınırsa ses normale döner mi? Nodül döner.
döner, döner.
Polip.
Çok çok büyük de nodül şeyler olabiliyor.
Polipler.
Polipler. Nodül o kadar büyük olmuyor ama polip bakıyorsunuz bir an orayı kaplamış bir poliple geliyor.
Hı hı. Hı hı. Bu kişinin sesi nasıl?
Çok kaba.
Çok kaba bir ses oluyor.
Tabii yani tamamen ses şeyi kalitesi bozulmuş bir yapıda.
Evet, evet.
Onu aldığınız zaman hemen düzeliyor ses tabii.
Ses alınır alınmaz polipler normale döner.
Doğru.
Endişe edecek bir şey yok diyorsunuz polipte.
Doğru. Ha. Ama e, ses kısıklığıyla gelen bir kişide bir şuna bakılır. <clears throat> Ses telleri normal hareket ediyor mu? Bu önemli.
Hı hı.
E, bu e, yapının, e, yüzeydeki yapının derinlerde herhangi bir şey yapıp yapmadığı hakkında, yani bu bir, daha doğrusu kö- kötü bir şey araştırma.
Hı hı.
Yani alt dokularda bir şey var mı?
Hı hı.
Bu hareket.
Hı.
Normal hareket var. Sadece yüzeyde e, işte e, bir takım e, kanser demeyeyim de kanserleşme riski olabilen yüzey görüntüleri vardır. Bozulmalar, yüzelme, hiperkeratoz dediğimiz, işte hiperkeratoz dediğimiz şeyler.
Onların isimleri nedir? Keratoz. Evet.
Ee, bir, bir şeyler bozulmuş yüzey ama ne olduğunu biz de bilemiyoruz. Yani böyle görüntüyle onu anlayamayız. Onun mutlaka biyopsi yapılacak.
Hı hı.
Oradan bir parça alınacak. Ona göre de e, önlemi alınacak.
Evet, bizim evde çok şey Dilaver sulkus diye bir şeyden bahseder. O ne? O hangi? Şimdi geri gel. Ona sormadım, size sorayım. Sulkus diye bir şeyden bahsediliyor.
Seslerin seslerin e, tam orta kısmında bir, bir yarık diyelim.
Evet, ses teliyle ilgili. Evet.
E, ama o sulkus tabii bir kötü bir manada değil.
Hayır hayır, kötü bir manada değil ama çok duyduğum bir şey.
Anatomik, anatomik bir bozukluk.
Siz uzmanlardan çok rastlanan bir şey.
Evet. Evet.
Telefon mu var? Peki telefonumuz, bakalım ne soruyor Profesör Doktor Tanfer Kunt'a. Ee, Hamide Hanım, Hamide Özdemir Çorum'dan bizi arıyor. Buyurun efendim.
Ee, iyi günler.
İyi günler efendim.
Ee, ben e, ayda e, boğazımda ses kısıklığı, kısıklığı oluyor.
Bebekler var, sesiniz kısılır böyle. Nasıl olmasın? Sadece sizin mi? <laughs> Ah canım, hemen sorun da tabii hemen şey yapalım. Boğazınız, ses kısıklığınız var.
Ayda e, aya varmıyor yani ses kısıklığım oluyor.
Evet.
Onu öğrenmek istiyorum. Acaba neden oluyor?
Evet, siz sorun efendim onu.
Henüz doktora ben hiç başvurmadım.
Yani e, devamlı bir ses kısıklığınız var. Ara ara mı oluyor bu?
Ara ara oluyor, evet, ara ara oluyor hocam.
E, şimdi bunun e, mutlaka bir muayenesi lazım. E, en basitinden işte reflü diye tabir ettiğimiz mesela mide bu, problemiyle olan e, vakalarda e, asit kaçağı oluyor e, boğaza, mideden. Mesela bu devamlı e, ses kısıklığı nedeni olabilir. E, burun geniz problemleri olanlarda, mesela geniz akıntınız varsa bu bir problem olabilir. E, bunun için mutlaka bir muayeneniz gerekiyor. Yani bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından görülmemiz lazım. E,
Evet, Hamide Hanım Çorum'dan herhalde bunu işitti, değil mi? Bir de efendim size sosyal paylaşım sitesinden papillomalarla ilgili soru soruyorlar. Bunlar tekrarlar mı? Bunlar ses kısıklığına sebep olur mu?
evet. Olurlar.
Ses e, geri döner mi? Yanılmıyorsam soru öyleydi. Evet.
Papillomla, papillom e, dediğimiz şey de e, bu mukozanın üzerinde papillom uzantılar diyelim.
Papilloma ne anlama geliyor seste?
Böyle e,
Evet.
Bu bizim klasik virütik, virütik olanı
çok sayıda da olabilir. Evet gibi,
Virütik.
değil mi?
evet, e, çok sayıda da olabilir.
Evet.
Bunlar bazen o, burayı tamamen kaplayabiliyorlar. Tabii ki bazen ses kısıklığı problemi aynı zamanda solunum problemi de yaratabilirler.
Hmm. O derece papilloma ses tellerini böyle etkiliyor ve sağlığı etkiliyor.
O derece olabilirler. Ee, bunlar tabii ki te- tedavi edilir, cerrahi tedavileri var. Ee, tekrar edebilir tabii ki.
Tekrar edebilir.
Edebilir. Ee, lazerle tedavi var.
Lazer tedavileri varmış. Bunlar e, tekrar çık, çıkma, çıkar mı çıkmaz mı diye soruyorlar.
Tabii lazerle.
Siz çıkar dediniz zaten.
Tabii çıkabilir.
Çıkabilir.
Böyle bir e, çıkabilir.
Virütik. Papillom papillomdur.
Ve ses de geri gelmez denmiş. Doğru mu değil mi diye soruyorlar.
Ses e, tabii ki o e, alındığı zaman ses geri gelir. Öyle bir tabii ki şey yok. Yani konservatif, yani koruyucu bir cerrahi yapıldıysa ses mutlaka e, korunur.
Evet, çok küçük bir alanda değil mi bir cerrahi burada ve çok hassas bir bütün insan hayatı.
Evet. Doğru.
Peki tiroid ameliyatları ile ilgili olarak ses kısıklıklarındaki soru işaretleri var. Onlara da bir cevap verelim onunla ilgili olarak.
Şimdi tiroid, e, tiroid bezinin arkasından ses tellerine giden sinirler geçiyor. İki tarafta da, sağlı sollu.
Hı hı.
Tiroid cerrahisi yapıldığı zaman yapan kişi özellikle ona dikkat eder.
Hı hı.
Yani ses tellerine zarar vermeden, şey sinire zarar vermeden o tümörü çıkaracak. Eğer e, bir şekilde bir zarar görürse sinir, o taraf ses teli çalışmaz.
Hı.
Karşıdaki çalışır. Bu da bir önce bir ses kısıklığıyla e, kendini gösterir.
Burada ne kadar süre normal? Yani böyle bir cerrahiden sonra iyileşmesi için, doktora tekrar gidebilmesi ve bir çare araması için ne kadar süre gerekir?
Şimdi eğer cerrahiden sonra ses kısıklığı meydana gelmişse mutlaka kulak burun boğazcı tarafından görülmesi gerekiyor.
Evet.
Bir durum tespiti yapılacak.
Evet.
Eğer gerçekten bir tarafta se, e, e, kort hareketi, ses teli çalışmıyor ise bir altı ay bekleniyor.
Evet, altı ay ameliyattan sonra, tiroid operasyonundan sonra.
E, ameliyattan sonra bir altı ay, hani Sinir bir şekilde bir e, hafif bir zarar görmüş olabilir.
Hı hı.
Bir müddet sonra çalışmaya başlayabilir. Bunun için beklemekte yarar var. Eğer iki taraflı da zarar görmüşse ve iki ses tellerinin ikisi de çalışmıyorsa kişi zaten ameliyattan sonra nefes alma problemi vardır.
İki taraf, iki
Konuşma değil.
Hmm.
vokal kortların iki, ikisi de zarar gördüyse
İkisi de görmüşse e, ses kısıklığını bırakın, nefes alma problemi var.
hiç konuşamaz. Nefes alma problemi de vardır beraber.
Onu, o, onun ses kısıklığına bakmaz kişi.
Hmm.
Nefes alamıyordur. Daha doğrusu eforla, yani şöyle yürümeye başlayınca problem çıkar.
Hmm.
İşte o zaman e, problem.
Evet.
E, o problem, onun bazen hiç bekleyemiyoruz. Hemen e, müdahale etmek durumunda kalabiliyoruz.
Evet, bu büyük bir ameliyat komplikasyonu aynı zamanda değil mi efendim?
Solunum problemi çünkü. Solunum problemi. Doğru.
Peki e, neden ses teli operasyonları özeldir? Yani son derece ince vesaire operasyonlardır. Bir de ondan da söz edelim.
Şimdi e, ses, tabii ki ses teli e, dediğimiz şey kompleks bir e, organ. Yani bunun üzerinde e, katları var, içerisinde e, bağ dokusu, ligaman var falan, kaslar var. Burada siz yapacağınız şey tabii bir sınır. E, bu sınır e, eğer bir problem var ve bu problem insanın hayatını ilgilendiren problemse bazen ses tabii ki feda edilebilir.
Kanser mesela.
O sınırı korumak şartıyla mümkün olduğu kadar konservatif, yani korumacı yaklaşmamız lazım.
Hı hı.
Yaptığımız şeyden sonra kişinin sesinden memnun kalacak bir şekilde onu muhafaza etmemiz lazım.
Yani böyle harala gürele çalışılacak bir yer değil.
Dolayısıyla değil.
Evet.
Yani eğer yüzeyinde bir problem varsa, üzerinde bir nodül varsa veya şüpheli bir doku varsa hep daima alttaki tabakalara zarar vermeden üstteki tabakanın sıyrılarak çıkartması, işte bir splitting deriz veya lazerle çalışılıyorsa ona e, dikkat ederek almak ve geride kalan dokunun tamir olduktan sonra normal bir işlevini görmesi planlanır. Bunun için ameliyatlarda mikroskoplarla birlikte yakın e, yakınlaştırarak, büyüterek sahayı ve çok ince çalışarak buna dikkat etmek lazım.
Evet.
Peki, çok teşekkür edelim.
Peki e, şeyi de öğrenmek istiyorum aslında. Biraz da şey, biliyorum sorular öyle geldi ama hepsine cevap veremeyiz. Tabii nörolojik problemler. Demin izleyicimizin birisi de siz burada yokken soru sordu. Nörolojik problemlerle ilgili olarak ses kısıklığı hemen akla ne getirir? Yani sizin branşınızın dışında ama ekarte edildikten sonra.
Şimdi eğer bir ses kısıklığı var, Ses ol, kalk, afoni.
Evet.
Bir anda gitmiş. Bir geliyor hiç karşınıza gelmiş konuşmuyor.
Gitmiş. Bu nörolojik bir şey. Evet.
İşte ne bileyim e, bu bir psikolojik bir problem olarak histerik bir e, afoni olabilir. Ama e, mua, e, muayene ettik. Gerçekten ses telinde bir problem var. Ama e, bunun e, etiyoloji şeyine girdiğimiz zaman, nedenine girdiğimiz zaman bunun altından nörojenik bir şey çıkabilir mi? Çıkabilir.
Hı hı.
Tabii ki bu sinire ait bir e, problem olabilir. Gelen sinire ait nörojenik bir problem olabilir. Bir tümörden tutun da başka bir e, paralizi yapacak herhangi bir neden.
Evet.
Onu araştırmak lazım tabii ki.
Evet.
E, bu gerekirse e, san, beyni de ilgilendiren bir araştırmayı da gerektirebilir. Tüm vücudu gibi. Sistemik nedenler de araştırılmalı.
Evet. İleri görüntülemeyi konuştuk da her zaman gerekir mi nörolojik bu problem için ileri görüntülemeden şart olması gereken bir görüntüleme yöntemi var mı?
E, tabii bizim daha çok bu konuda nörologla beraber çalışmak lazım.
Aradığınız, sizin istediğiniz? Evet.
Ki daha çok işte M R tetkikleri, e, kraniyal M R'lar boyun da gerekecektir tabii ki.
Gerekecek bunlar. Muhakkak şart.
Tabii.
Peki çok teşekkür ediyorum. Hani bu süre
Rica ederim.
Çok
içinde bu kadar konuştuk.
Rica
Umarım yine
teşekkür ederiz.
ederiz.
karşılaşırız. Profesör Doktor Tanfer Kunt'la beraberdi. Kulak burun boğaz uzmanımız ses kısıklığı ve nodüller üzerinde özellikle aklımızdaki sorulara cevap verdi. Ses sağlığımızı konuştuk. Sağ olun efendim.
Teşekkür. Dur şuna bir bakalım.